Evet, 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 evet. Selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün çok enerjik bir şekilde giriş yapıyorum. Güzeldi değil mi? <laughs> Let's go. Arkadaşlar bugün söyleyeyim. Bu oyunun final bölümünü çekiyorum. Sebebini hemen açıklıyorum. İlk önce bir sesini kısalım biraz. Sebebini hemen anlatıyorum. Sebebi şudur. Oyun çok fazla tekrara giriyor. Ve açık söylemek gerekirse videolardan istediğim geri dönüşleri de alamıyorum. Tabii ki de daha sıfırdan yeni başlamış bir kanalım. Eyvallah. Ama ne olursa olsun bu kadar da olmaması gerekiyor. Ya şunu geçtim. Shorts videoları olarak açıkçası pek üretilecek bir şey bulamıyorum. Yani normalde shorts videosunda ne olur? Bir komik anını atarsın. Bir iyi dikkat çekici bir kısım atarsın. Yani bu oyunda komik pek bir şey yok. Sadece dikkat çekebilecek şey var. Farklılıklardan kastım. Yani hem istediğim geri dönüşü de alamadığımdan kaynaklı bu oyun hakkında final bölümü yapmayı düşünüyorum. Bir tık eski bir oyunla geleceğim. Yine yeni videomda. Ama en azından komiklik açısından, aksiyonluk vesaire açısından daha iyi bir oyun olduğundan kaynaklı. Çok pardon. Onu oynamış olacağım ki siz de görünce şaşıracaksınız. Evet, okuyalım postamızı. Sevgili iksir meraklısı, kocaman bir kemik canavarı köyümüzün yakınlarında görüldü. Muhtemelen kaybolmuş ya da ünlü güvecimizi arıyor. Bu iskelet devini gördüğünde nazik olun. Ani hareketlerden kaçının ve kılıcınıza takılmayın. Dikkat edin. Abi ben bunların hiçbirini taşıyamıyorum ki zaten. Böyle keşke aksiyonları girebilsek bu oyunda ya. Daha güzel olacak. Evet, neymiş? Teleportasyon demiş. İlk önce bir ödül fiyatlarına bir bakalım. Zırh iksir demiş. İlk önce bunu alalım. Ne zaman demiş? Pazar günü. Tamam, kabul et. Zaten daha var. Hem bir bakalım teleperasyonda ne durumdayız. İksir, tamam, iksirlerimiz var. İksirlerde sıkıntı yok. Hemen ilk önce gidelim ürünlerimizi sipariş verelim. Sonra gidelim yapalım. Biliyorsunuz önceki videoda bütün her şeyi satın almışlardı. Oyunda illaki yeni parçalar, büyük saksılar vesaire gelecek. Bunu biliyorum arkadaşlar, farkındayım ama oyunun tekrar edilmesi, yani bir amacı yok oyunun. Bir farklılığı yok. Böyle farklı farklı ürünler ama mesela sizler için ne katabilirim? Farklı eyvallah. Ama ben mesela sizler için ne yapabilirim? Oyunda pek bu yok. Maalesef. O çok üzücü benim adıma.
Çünkü tamam eyvallah, ben de kendi çapımda tabii izlenmek, görüntülenmek vesaire bunların hepsini isterim. Normal daha sıfırdan başlamış bir kanal. Ama dur bir dakika, hemen şunu bir sabitleyelim. Tamam. Ya tabii ki de izlenme isterim. Ama şimdi gördüğüm kadarıyla ben açık söylemek gerekirse bu oyundan karşı ümitliydim. Çünkü yorumlarına vesaire baktım, çok fazla. Abi Lale'yi bulamıyorum bir türlü. Ha. Yani çok fazla oynama yoktu oyunla alakalı. Durum böyle olunca baktım bir de yorumlar hep çok olumlu açıdan. Böyle olunca ben de dedim ki oynayayım. Az da insanların dikkatini çekebilirim böyle farklı bir şey olduğundan dolayı. Belki ben de güzel kapak vesaire yapamadığımdan kaynaklı olmuş olabilir. Ama daha çömezim. <laughs> Öğreneceğiz. Bunları da öğreneceğiz ama daha böyle aksiyonlu, hareketli vesaire oyunlar hem sizler için de hem benim için de daha iyi olur. Ki bu oyun da aslında o kadar kötü bir oyun değil. Açık söylemek gerekirse. Evet, gidelim bakalım. Pardon, yanlışa bastık. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet, mükemmel atlayış. Gidiyorum. Oy oy oy. Datta bayo. Oy oy oy. Datta bayo. Gidelim bunu hemen. Sol tık yapalım. Alalım. Gidelim siparişimizi verelim. Hem zırhını da almış oluruz. Yani ekstra çıkmış olur. Ve let's go. Ha, biliyorum zaten. Ama bakalım sende ne olacak. Evet. Evet. Evet, işte bu dostum. Evet. Evet ve yok oluyor. Aha. Yok oldu. Wii, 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 wii. Evet arkadaşlar, şuna bir bakalım. Ne zaman istiyor bunu? Bunu pazar gününde istiyormuş. Ben bunu kabul ediyorum. Ama ondan önce bunları gelin hemen hızlı bir şekilde ben bunları halledeyim. Sizlere hazır bir şekilde göstermiş olalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok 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 uzun sürdü. Abo. <laughs> Gidelim ilk önce bir uyuyalım. Uyuduktan sonra hem dükkanımızı açalım. Şimdi almayacağım seni, sabah olduğunda alırım. <clears throat> Hem şunu da söyleyeyim. Büyük raf aldım zaten, gördünüz. Bütün malzemelerin hepsini sığdıramadık. Ona rağmen hala oldu. Bunların hepsini düzelteceğim zaten. Bir dahaki akşam olduğunda. Gidelim ilk önce bunu yapalım. Dükkanımızı bir güzel açalım. Dükkana koruma iksirinde her şey demir külçesi lazım demiş. Demir külçesini zaten satın alabiliyoruz. Bunu kabul ettim. İlk iksirimiz oluyor bu da. Bunu da ilk defa yapacağız. Hem bir bakalım. Bunu silelim. Demir külçesi almışken senden de 5 tane aldık. Hem gelmişken bakalım. Ya bunlar için yüksek ihtimalle kurtarıcı şeyine geçtik ya. Üçüncü şeyi istiyor. Bir buradan kabul edelim. Bir de bunu kabul edelim. Edelim, edelim, bakalım. Evet. Koruma iksirini sabitleyelim. İlk defa yapacağız koruma iksirini. Bakalım, heyecanlandım. Ah! Pardon arkadaşlar. Ekle toz çiçeğini demiş. Toz çiçeğini ekliyoruz. Kazanın içini kaynattım. İki defa karıştırırım. Karıştır, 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 karıştır. Demiş ekle güneş şeyini. Ekledik. Tencerenin kapağını kapattık. Açalım. 3 defa karıştır demiş bu sefer. İlk defa iki defa üst üste karıştır çıktı. Allah pardon. Karıştır, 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 karıştır. Zemzemlenmiş külçeyi ekleyelim. Abi hepsinin aynı olmasa rengine göre toz yapsaydınız bari daha iyi olurmuş. Yani o kadar bazı şeylerde ayrıntı yapmışsınız. Gayet güzel. Yani en azından çok uğraştırmazdı bence sizi ya. Oy, bunun şişesi de farklı ha. Gidelim bakalım. Let's go.
Şu kurbağayı da satacağız artık ya. Yazık, tek başına duruyor içeride. Tabii gerçek kurbağa değil o. Kurbağa heykeli de. Gidelim gidelim. Haydi gidelim gidelim. Lay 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 lay. Aha, keçi. Aa, kutuyu yanlış kez. <laughs> Abi ne çıkacak bakalım. Ne çıkacak bakalım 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 bakalım. Abi sen bu şekilde kesinlikle korunursun bu arada, şaka maka değil. Ama niye böyle yani simge olarak hocam? Hemen ürün siparişini verelim. Bunlardan da bir şekilde kurtulmuş oluruz. Ögeler, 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 ögeler. Ve satın almış bulunuyoruz. <laughs> Bunlar beni çok korkutuyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey hızlı hızlı yaptı ama maşallah ürünlerimiz yine çok hızlı bir şekilde gitti. Ay, ne istedim ha maşallah. Gayet güzel bir şekilde gitti. Dükkanımızı kapattık. Bitkileri ben hızlı bir şekilde topladım. Bir uyuyalım bakalım. Yarın ne tür şeyler bizi bekliyor bir görmüş oluruz hem. Hemen mektup varmış, mektubumuzu okuyalım. Diyor ki sevgili iksir meraklısı, ilk iksirin fermente olmuş meyveleri sihirli otlarla karıştıran eski bir simyacı tarafından hazırlandığını biliyor muydunuz? Efsaneye göre sonsuz gençlik iksiri yaratmayı planlıyordu. Allah Allah. Çok çok özür dilerim arkadaşlar. Ama bunun yerine dünyanın ilk hangover ilacını icat etti. Bazen en iyi niyetler bile hoş sürprizlerle yol açabilir demiş.
İyi demiş. Ve bakalım. Yavaşlatma iksiri anladığım kadarıyla hemen bir yavaşlatma iksiri bizde var mı onu bir görmüş olalım ilk başta. Olabilir ama işte önemli olan arkadaşlar, o bitkiden bizde var mı? Demiş bakır külçesi, evet var. Kabul edebiliriz o zaman. Bir bakalım ilk önce bakır külçesi var mı? Evet varmış. Bundan da 5 tane söyleyelim. Söylemişken gümüşten de söyleyelim ki kafamız rahat olsun. Gidelim, kabul edelim. Bu sefer yeni yeni iksirler geliyor. Yavaşlatma iksirini kabul ediyor. Yanlış okudum. Evet, bakır da gelmiş. Hemen yavaşlatma iksirini başlıyoruz o şekilde. Ne diyor? Alkolü dök. Alkolümüzü dökelim bakalım ne durumda. Sonra bakır külçesini aldım. Zemzemlem zemzem zem zem dam dam diyoruz. Evet, kazanın içerisini kaynattım. İki defa karıştır demiş. Bakalım bakalım bunda ne gelecek yavaşlatmadan. Yani ağır çekimli bir şey olur gibi. Yavaş. Hani bittikten sonra koşuyorlar ya, ağır çekimle koşabilir yüksek ihtimalle. Ekle gizemli mantarı demiş. Bitkilere geçelim. Gizemli mantarı ekledik. Ekle araca karanlık perdesini demiş. Öyle bir şey var mı? Ekledik. Tencerenin kapağını kapattık. Ve ateşi soğut. Açtık. Ve evet. O zaman let's go. Let's go. Gidelim bakalım bunda ne çıkacak. Abi her böyle yeni büyüden sonra açıkça söylemek gerekirse heyecanlanıyorum. Bakalım yavaşlatmada ağır çekimli bir şey bekliyorum. Ye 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 ye. Hep kardeşim sizler istiyorsunuz. Siz de kaç kardeşsiniz böyle ya? Yavaşlaşma, gençleşme mi? Yoksa yavaşlatma ağır çekim olması lazım. Evet, sevindim. Ya, tahmin ettiğimiz gibi. Mesela ya bunun niye ben açıklamasını okumadım ki ya? <laughs> Evet, başarabilirsin. Evet, dünya için büyük adımlar. Evet, evet, evet. Let's go. 16.000 olmuş ama 16.000'den önce <clears throat> dükkanımızı açalım. Dükkanın önce bir siparişleri verelim. Let's go is coming.
Satın almış bulunuyoruz. Bileşenlere gidelim. Bir bunu, bir de bundan almış bulunuyoruz. Bunlar da az kalmış gibi gözüküyor zaten. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ben bunları hemen hızlı bir şekilde halledip geliyorum. Evet arkadaşlar. Girişimizi yaptık. Hepsini tamamlayamadım bu sefer. Niye böyle oldu anlamadım. Bitkilerin olmasını bekliyoruz. Bitkiler de olduktan sonra artık oyunda uyuyabiliriz. 16.000 lira 539.000. Yani o nasıl bir cümle? <laughs> 16.539 altınımız var. Ve gidip uyuyacağız. Yarın yükseltmemizi alıyoruz. Konuştum. Yüksek ihtimalle hayalet olan ya o zaman. Yani yorumu okuduğum kadarıyla bu hayalet iksir. Gidelim bakalım. Deneyelim. Hem farklı bir ürün. Şunu açmadım mı? Açık. Gidelim deneyelim. Bakalım. Alkolümüzü dökelim. Ekle kurbağa mantarını ekleyelim dedi. Kurbağa mantarı iyi ki yapmışım. Kurbağa mantarını ekle. Zemlenmiş bakır külçesini birleşenlerden ekleyelim. Kazanın içini kaynat demiş. Kaynattım. İki defa karıştır. Aha, bunun rengi değişik ha. Abi yüksek ihtimalle o. Yani dediğim şeye göre bakılınca. Ekle hayalet köprüsünü demiş. Hayalet köprüsünü ekledim. Kazanın içini soğut. Soğuttuk. Zemlenmiş auro. Ekle demiş. Ekledik ve iki defa karıştır.
Evet, tamam. Gidelim bakalım, gidelim. Gidelim gidelim. Neymiş bakalım. Abi yüksek ihtimalle bu ya. Karıştırmış olamam. Yani okuduğu yorumlar vesaire falan bakınca anladığım kadarıyla bu. Evet, doğru. Doğru, hayalet iksiriymiş. Bakalım neymiş hayalet iksiri. Ruhlar alemine gidiyor. Ne oldu, gitti mi ruhlar alemine? Bu mu? Abi çok üzülüyorum ya. Abi. Yani farklı farklı şeyler istiyordum oysa ki ya. Çok üzüldüm. Bir kilosu verelim ve hızlı hızlı ben bunları yerleştirelim. Yeni ürünlerimizi hızlı hızlı yerleştirelim bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlı hızlı bir şekilde yerleştirdik. Boşluklar var. Yarın olduğunda tekrardan alacağım ürünler ve hızlı hızlı yerleştireceğiz. Hemen ürünlerimizin siparişlerini diyorum, fiyatlarını belirleyelim. Bunu 150 olmuyormuş. Allah Allah. 140 maalesef, 130 çok güzel. Bunu 120 çok güzel. 130 olmuyor. 125 olmuyor. 120 gayet uygun. Bunları zaten ayarlamışım. Bunun satış fiyatı 100 şeklinde ayarlamışım. Bunlar sanki evet almıştım daha önce. Bunu 96'dan geldi zaten direkt. Bunu 150 desek olmuyor. 140 gayet güzel. 103 fiyatı 200 çok düşük dedi. 180, 170 olmuyor. 160 olmuyor. 150. Ya bilerek yüksekten satıyorum ki satım ihtimalleri şey olsun. Çünkü 10 altın. Sadece kazanacağım 10 altın oluyor fazladan. Almışken de alasın da sonuçta. Kafasındayım ben. Gayet güzel. Bunları zaten ayarlamışım. 80 bunu 100 yapsak oluyormuş. 110 oluyor. 120 alacağını zannetmedim zaten. Gayet güzel şu anlık. Gidelim bir uyuyalım. Uyuduktan sonra tekrardan siparişlerini vereceğim. Hem fulllemiş olalım. Bilerek dükkanı açmıyorum şu an. Siparişlerini verelim ki görmüş oluruz.
Bunlar da hemen hızlı hızlı gelsin ki görmüş oluruz. Ki bu süreçte siparişlerimize bir bakalım. İlker, hançer, şimşek asası falan filan, bunları istemiyorum. Ya bunlarla uğraşmak istemiyorum arkadaşlar, ne yalan söyleyeyim ya. Oha, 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 maşallah. Amacımız <clears throat> hemen doldurmak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlı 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 hallediyoruz. Gayet güzel gidiyor. Şu an hepsi 100 küsür, 100 küsür, 100 küsür, 100 küsür. Gayet güzel diyelim. Hatta bir tane boşluk oluşmuş. Bunu çıkartalım. Koyalım. 90. Yani minimum şu an 50 var. Ve bu 3. seviye olması, yani 45 varmış. Yani 3. seviye olmasına rağmen bu kadar düşük olması çok yani enteresan ya. Evet arkadaşlar. Oyunda erken final veriyorum. Kusura bakmayın. Çünkü oyunda gördüğünüz gibi yani sadece bunları alıyorum, satıyorum. Yani tek tek yerleştiriyorum. Herhangi bir çalışan vesaire de yok. Ki dükkanı gittikçe de büyütmem gerekiyor böyle bu şekilde ki dükkan da yükseltmelerle hep oluyor. Hatta yükseltmelere bakalım sizlerle beraber. Buradaki aynısı gelmiş oluyor. Bahçedeki hemen ben size özelliğini göstereyim. Özelliği aslında hiçbir şey. Mesela siz dışarıda, hani ilk bölümde göstermiştim ya ben size, dışarıda bunları bitki toplamaya giderken burada kontrol ediyorsun. Bitki ne durumda, ne halde vesaire diye kontrol etmek amaçlı. Yani ben bunu alırsam dükkanın durumunun ne olup olmadığını görürüm ki uzakta olmam lazım. Genelde oyunda uzakta olmuyor. Olmuyorum. Dükkanın içinde oluyorum. Bunu büyüttükten sonra bahçe yükseltmesi gelecek. Yani bahçe yükseltmesi diyorum, pardon. Saksı, büyük saksı gelecek. Büyük saksıdan sonra büyük bitkiler yetiştirmeye başlayacağız. Ondan sonra bütün her şey açılmış olacak bizde. Evet. Ama oyun inanılmaz derecede monotonlaştığından kaynaklı ki gördüğünüz diğer oyunlarda bir sürü, bu videonun içinde de gördüğünüz takır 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 büsleniyor ve tek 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 hallediyorum. Ben bunların hepsini arkadaşlar size çok rahat bir şekilde söyleyeyim. Bir 10 dakikamı 15 dakikamı falan alıyor diyebilirim. Yani 15 demesem de ama 10 dakikamı rahatlıkla alıyor. Durum böyle olunca size hızlandırılmış bir şekilde ben gösteriyorum.
Yap git, yap git, yap git, yap git diye uzuyor bayağı. O monotonlaştı. Videolardaki iksirleri, yeni iksirleri de gördünüz. Böyle wow tarzı karışık bir şey de yok. O yüzden final verme kararı aldım. Bu oyunda beni izleyenler, bu oyunda beğenenler için kusura bakmasınlar. Oyun bu arada çok pahalı değil. İsterseniz alabilirsiniz. Sanırım 100 TL, 100 küsür TL falan olması gerekiyor diye tahmin ediyorum. Onun dışında izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Olmazsanız canınız sağ olsun. Like atarsanız çok mutlu olurum. Atmazsanız canınız sağ olsun. <laughs> Ve görüşürüz. Allah'a emanet. Çok güzel bir oyunla geliyorum. Haberiniz olsun. Bye bye. Görüşürüz. Goodbye.